Herkese merhaba arkadaşlar. Shakespeare'in Şifresi hikayesinde 1. sezon 9. bölümle devam ediyoruz. Sanırım yakalandınız Leydim. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm 9 Sone. Parşömen üzerindeki satırlar, ayrılık. Cadıyı yakalayın, hemen. Tehlikeli olabilir. Beni neyle suçladıklarını, ne istediklerini anlamadım ama bu şehirden bıktım. Büyüyle korunmak. Büyüyü zar zor duyulacak şekilde söyledim ama. Gücü hissetmedim. İçimde ne bir telaş, ne bir öfke, ne de bir büyü hissi vardı. Boşluk ve bana sadece insanların nefret ve öfke dolu bakışları hatırlattı. Ben bir cadıyım. Şimdi kibrin nereye gitti hanımım? Ne oldu? Bizi mi bayılttılar? Darbe, karanlık. Sanırım yatıyordum. Ellerim ayaklarım bağlıydı. İpler acıyla derime batıyordu. Elbisesi kan içindeydi. Gece ormandaydı. Oraya nasıl gitmeyi başardı? Şimdi öğreneceğiz. Ona acımayacağız. Yüksek sesle konuşuyorlardı duyabilmem için. Eğer şimdi gücüm olsaydı hiçbiri bana böyle davranmaya cesaret edemezdi. Ama bir zamanlar her şey farklıydı. Bizim gücümüze ne oldu? Geçmiş. Gölün kenarında duruyorduk. Sanki herkesten gizliymiş gibi görünen bu yerin ihtişamı bende her zaman ayrı bir hayranlık uyandırmıştır. Çocukluğumdan beri buraya çekiliyordum ve nedenini anlayamıyordum. Kimse anlayamadı ancak şimdi farkına vardım. Kendimi bu göl gibi düşünmek hoşuma gidiyordu. Soğuk, kendi başına, neredeyse herkesten saklanan. Artık etrafımızdaki her şey yaz kokuyordu. Sevilen kış manzaraları geçmişte kalmıştı. Beni yine göle çağırdın. Sakıncası var mı? Hayır, alışkınım artık. Arkadaşlar bunun Son Lee olduğu söyleniyor ve anketim kısmında bunun da fotoğrafı var. Anketim kısmındaki profili şu ankinden daha iyiydi. Belki gelecekteki hali de iyi olur. Bu geçmiş. Geri döndüğüne sevindim ama meraktan ölüyorum. Nerelerdeydin? Babam beni bir ders olsun diye böyle inatçı kızların ıslah edildiği bir yere gönderdi. Nereye peki? Teyzene mi? Güldü, kadifemsi bir kahkaha. Kalbimdeki yüzlerce çan sesi gibi geldi bana. Hayır, kesinlikle hayır. Devam etmek istemediğimden konuyu değiştirdim. Çok uzakta duruyorsun. Neden daha yakına gelmiyorsun? Bir zamanlar yakın olan kişinin bana tepeden baktığını ancak şimdi fark ettim. O güzel mavi gözler bir şüphe pusuyla kaplıydı ve üzüntü. Seni endişelendiren ne? Yakında evlenip buradan gideceğim. Ne? Evleniyor musun?
Ama hala kim olduğunu anlayamadım. Evleniyor mu? Evleniyor. Bana söylediği her şey boş muydu? Boş, anlamsız yeminler mi? Bakışları, dokunuşları. Evleniyor, kaderin acı bir alayı. Seni buraya söylemek için çağırdım. Babam beni teyzeme göndermedi. Başka bir yerdeydim. Tahminlerim doğru mu? Ve sen? Onun bunu kendisi söylemesini bekledim. Ama yaramaz yaz rüzgarı onun için, benim için, bizim için her şeye karar verdi. Ellerimde sinirle buruşturduğum mektup titreyen parmaklarımın arasından kayıp yere düştü. Hayır. Kaybetmemeliydim. Bu mektubu kaybetmemeliydim. Yakaladım. Hiç sormadan açıp okudu. Vay canına, ne satırlar yazdın. Kime yazdın bunu? Sen. Burnunu sokuyorsun. Benim mektubumu okumaya nasıl cüret edersin? Peki şimdi ne olacak? Beni cezalandıracak mısın? Seni cezalandıracağım. Hiçbir şey anlamıyorsun. Seni güvende tutmaya çalışıyorum. Sana bunları kim yazıyor? Baban biliyor mu? Başının derde girebileceğini anlamıyor musun? Acaba buna mı yazmıştık? Büyücünün büyüsüne kapılabilirdin. Büyücüler, cadılar, başka bir şey hakkında düşünebilir misiniz? Neden her zaman bunun kötü olduğunu düşünüyorsunuz? Seni tanıyamıyorum. Neyin var senin? Aniden sanki hiçbir yerden şekiller belirdi, sesler duyuldu. Çok vardı, farklı, kaba, erkeksi. İri yarı bir adamın ona doğru gittiğini fark ettim. Arkanda! Ama çığlığım rüzgarın uğultusuna karıştı. Saldırganları fark ederek bana doğru koştu ama tökezledi. İri adam sopayı alıp onun başının üzerine kaldırdı. Ve büyü yaptık. Onu korumak için yaptık ve cadı olduğumuz mu öğrenildi. Ve şimdi kendim oldum. Güç hissettim. Parmaklarım soğudu ve buz tekrar dostum oldu. Elementler bana bir cevap fısıldadı ve iri adamın başına bir avuç kar düştü. Sen, şüphelerimde haklıymışım. Açıklayacağım ama sonra. Şimdi gidelim. Seninle gelemem. Daha doğrusu. Bakışları birden değişti. Korku kararlılığa dönüştü. Bana doğru yaklaştı. Ben de sanki buzdan yapılmışım gibi orada kala kaldım. Birkaç adam bana çok yakındı ve aniden korkmaya başladım. Baktığımız yere bir baktım ve çimenler buz kabuklarıyla kaplanmaya başladı. Cadılık, yakalayın onları. Abraham daha yakındı, tehlikedeydi ve ben bütün gücümü serbest bıraktım. Ama bana en yakın kişiden bir teşekkür yerine tek duyduğum cadı, o bir cadı.
Bize ihanet mi etmiş yani? Gerçi ihanet denebilir mi bilmiyorum. Şimdi. Sizin cadı olduğunuzu biliyordum hanımım. Siz geldiğinizde her şey değişti. Kapris. Eğer cadı olsaydım buna cesaret edemezdin. Akıl hastanesine giderken balodan sonra biri beni sersemletti. Ama böyle bir şey aklınıza bile gelmedi. Ben bir cadıyım. Neden hala burada benimle konuşuyorsunuz? Senden başka hiçbir kadın geceleri ormanda dolaşamaz ve kanla lekelenmez. Baygındım. Bana bir zamanlar işkence edenleri hatırlayınca içimden kıkırdadım. Onların geçmişlerine kıyasla yeni işkenceciler basit soytarılar gibi görünüyordu. Ama şimdi tehlikeli soytarılar oldular. Bana ihanet edeni hatırladım. Bunu nasıl yaptığını hatırladım. Acı yerini öfkeye bıraktı. Bütün bunlar bana güç verdi. Bu ne cüret? Ben onurlu bir adamın dul eşiyim ve asla böyle bir şey yaparken görülmedim. Kont ne diyecek? O ismi söylemeyin. Sürekli saygı duyulan birinin arkasına saklanıyorsunuz. Beni daha sıkı bağladılar, gözlerimi bağladılar ve ormana götürdüler. Orada kendimi ele vereceğime inanarak, umutsuzca bu konuda deneyimsizmişim gibi davranmaya çalıştım. Sanki daha önce kimse bana bunu yapmamış gibi, sanki her dokunuş benim için iğrençmiş gibi. Nihayet ormanın kokusunu ve rüzgarın nefesini hissettim. Gözlerimi çözdüler ve beni yere ittiler. Diğerleri bana haçlarını doğrultup bir şeyler fısıldadılar. Kendimi her zamankinden daha zayıf hissettim. Anlat bakalım. Boynumu o kadar sevdiniz ki. Ay bunu okumayacağım. Cüretini göz önüne alırsak sen gerçekten bir cadısın. Siz kelimesi ne kadar çabuk sene çevirdiniz. Sağlıklı bir insanı mahvedebilecek kapasitede olduğunu düşündüğünüz biriyle ne kadar da cesurca iletişim kuruyorsunuz. Açıkça güçsüzsün ve bağlısın. Ben masumum ama madem gerçeği duymak istiyorsunuz size anlatacağım. Büyülenmiş talihsiz Eugenia'nın yaya yardım edenlerden biri de bendim. Onu büyüleyen kişi sen olabilirsin. Hayır. Tüccar Lilian'ın sık sık kendisiyle iletişim kurduğunu ve kendisini kıskandığını, gözünün onda olduğunu söyledi. Ve başkasının karısını Desdemona'yı sanki kendi karısıymış gibi koruyor. Kasabanın onları izlemesi gerekiyordu ama ben boşuna kurban oldum. Hiç anlamıyorum neler anlattıklarından. Ne saçmalık. Kendini kurtarmak için neler söylüyor. Rogers kafasını kaşıdı ve derin derin düşündü. Bilginiz size yardımcı olabilir.
Baloda, ormanda bazı parşömenlerin bulunduğunu, birinin haçının bulunduğunu ve birinin şerifin adamını korkuttuğunu duydum. Ben olamazdım. Çünkü herkes beni gördü. Kont da dahil. Yine o. Rogers, Robert Dudley'nin benimle büyülü bağlarla bağlı olabileceğini düşünmüş olmalı. Fakat kraliçenin gözdesini böyle bir şeyle yüksek sesle suçlamak. Bunun için Rogers'ın aklını kaçırması gerekirdi. Kesinlikle Kont'a soracağız. Bunu henüz yapmamış olmanız ilginç. Ayrıca aralarındaki konuşmayı da duydum. Sonuncusu ormana girmek için çok hevesliydi. Desdemona'yı hep, hep kıskanıyordu. Acaba Otello'nun kıskançlığı onu suç işlemeye mi itti? Size inanmaya hakkım yok ama kontrol etmeden de edemiyorum. Ne saçmalık, kendini kurtarmak için neler söylüyor. Herkesi kontrol edeceğiz. Geçici bir güç elde eden küçük bir adamın çirkin kahkahası. Peki o zaman hikayenize devam edin. Arkamdan gelip aniden boynumdan yakaladı. Ve sonra yüzünü yere çarptı. Ve onu kelimenin tam anlamıyla... Neyse okumayacağım gerçekten. Ay yine mi bu hayaleti gördük? Çok çirkin. Sanki yüzüyormuş gibi yanıma yaklaştı ve gülümsedi. Kim o? Belki bu yerin bir parçası. Karanlıktan mı dokunmuş? Yoksa mürekkepten mi? Neden beni çağırdı? Neden hep ben çok kızgınken ortaya çıktı? Onu dinle. Anlat. Belli belirsiz duyulan fısıltı bir yalvarışa değil, bir emre benziyordu. Artık hayaletten korkmuyordum. Kendimi tehdit altında hissetmiyordum. Başka bir şey vardı. Her şey bu ormanda başladı. Her yerden boğuk, hışırtılı bir ses duyuluyordu ve zaman durmuştu. Onu bul. Eseri mi? Bu bir kalem mi? Kitap mı? Kim dost, kim düşman biliyor musun? Sen kimsin biliyor musun? Bul onu. Bana doğru uçtu. Ben de onu yakalamaya çalıştım ama yapamadım. Sanki kayıp gidiyordu. Şiir yazabilir misin? Bunu yapabilecek birini tanıyorum. Bul onu. Şiir yazan bir kişi vardı. Biraz daha etrafında döndü ve sonunda bana. Onun sadece birinin yaratıcılığının bir parçası olduğunu göründü. Her şey ormanda başladı. Burada şiirler, kalem mi? Acaba Shakespeare'in kalemini mi bulmalıydım? Hayalet size yardımcı oldu mu? Göreceğiz canım ileride yardımcı oldu mu? Hadi cadı, Henry'yi nasıl öldürdüğünü gördün mü? Diğerleri sanki uzaktan bizi izliyormuş gibi bir şeyler fısıldaşmaya devam ediyorlardı. Beni daha da sert bir şekilde yere bastırdı ama ben onu aniden ittim. Öfkeye kapılmıştım ve artık onu daha fazla içimde tutmanın bir anlamı olmadığını düşünüyordum. Sadece bir kez daha rol yapmak. Ben öldürmedim. Bana baktı ve sırıttı. Kaderime Kont karar versin. Çünkü benim bu şehre gelmem onun isteğiyle oldu.
Ona zarar vermenize izin vermeyeceğim. İzin vermeyin. Hadi vurun bana. Bir kez daha küçük düşürün ama size ne anlatacağım. Size daha önce söylediklerimden başka ne var? Ne de olsa ben de sizin bildiğiniz şeyleri biliyorum. Beni bir zamanlar kırdılar. Daha doğrusu kırmaya çalıştılar. Ve bu yüzden şu an yaşanan her şey benim için bir oyundan başka bir şey değildi. Shakespeare'in oyunlarının bu kadar coşkuyla ve canlı bir şekilde yazıldığı şehirde ben de sanki onlardan birinin kahramanı olmuştum. Beni kaldırdı ve götürdü. Bu sefer gözlerimi bağlamadı. Ormanın derinliklerine bakmaya çalıştım. Bakmaya başladım. Umutsuzca bir ipucu bulmaya çalışıyordum. Ama bunun yerine... Sanki hafızam bana bir şeyler anlatmaya karar vermişti. Bir gün. Neden buradayız? Buna izin var mı? Elbette, kim yasaklayabilir ki? Senin hakkındaki gerçeği biliyorlar mı? Hayır, sen de her şeyi bilmiyorsun ama ben senin buradan çıkmana yardım edeceğim. Daha sonra sana nasıl hitap etmeliyim? Kime mektup yazmalıyım? Elinin hafifçe omzuma dokunduğunu hissettim. Senin için her zaman Romeo olacağım. Burada kimse nerede yaşadığını bilmiyor. Seni nasıl bulabilirim? Sen hariç başkalarına göre ben sadece bir deliyim. Şimdi. Romeo. Bu neydi? Vizyon mu? Anı mı? Acaba daha önce buraya geldiğim için mi burası bana çok tanıdık geldi? Neden bana küçük bir hayvan gibi bakıyorsun? Cevap vermedim. Sadece ona daha da öfkeli bir bakış attım. Zamanın geldi. Beni ritüel odasına itti. Ellerimi daha da sıkı bağladı ve kapıyı kilitleyerek çıktı. Artık kendimi tutamayacağımı anlayınca kahkaha attım. Kendini toparla. Bunu kendi kendime söyledim. Ne olursa olsun güçlü olmak zorundasın. Eseri ne pahasına olursa olsun bul. Bu da aldatmacanın devam edeceği anlamına geliyor. Ve sonra burayı ve bana karışmaya cesaret eden herkesi yok edeceğim. Büyü yap. Doğaya seslen. Büyü yap. Ellerimde hafif mavi bir parıltı belirdi. Büyü içimdeydi ama şu anda yeterli değildi. Gücü korumak gerekiyordu. Tam zamanında oturup elbisemi düzelttim. Kapı açıldı. Robert gelmiş. Lordum, sizinle kalacağım. Dışarı çık ve kapıyı kapat. Lordum, ama tehlikeli olabilir. Kapıyı kapat, bu bir emirdir. Rogers itaat etti. Başka türlü yapamazdı. Daha tatmin edici olamazdı. Burnumun dibine cinayet işliyorsunuz. Siz gerçekten delisiniz. Ben hiçbir cinayet işlemedim ve siz bunu biliyorsunuz. Peki gece neredeydin ve nasıl oldu da ormanda kirli bir elbiseyle bir cesedin yanında buldun kendini?
Bay Pembroke'la birlikteydim. Bunu seçince bir şey oluyor mu acaba? Gece. Hiç utanman yok. Affedersiniz ama neyden utanmalıyım? Kaybedilen namus geri getirilemez ve ben bugüne kadar çok sayıda hakaret duydum ve duymaya devam edeceğim. Ayrıca sadece konuşuyorduk. Gece vakti sizinle mi konuşuyordu? Gerçekten ona karşı koymanın bu kadar zor olduğunu mu düşünüyorsunuz? Sinsice gülümsedim. Ah, yoksa beni mi kastediyorsunuz? Gördüğünüz gibi karşı koydu. Beceri veya el becerisini mi kaybediyorsunuz? Ah, yani Bay Pembroke sizinle beraberdi. Tamam, onunla da konuşmamız lazım. Peki ormana nasıl geldiniz? Bu da randevunun bir parçası mıydı? Baloya döndüğümde birinin şerifin adamını korkuttuğunu duydum. Genç adamın katilini bulmak için ormana gitmeye karar verdim. Ancak Bay Pembroke bana engel oldu. Uzun ve keyifli bir sohbetin ardından her birimiz kendi odalarımıza geçtik. Bir süre bekledikten sonra ormana gittim. Ama biri bana vurdu. Gün ışığında kasaba halkının çığlıklarıyla uyandım. Ne kadar da tutarlı bir hikaye. Biliyor musunuz, ormana girdiğimde ormanda Bay Edmund'u gördüm. Peki size neden inanayım? Daha önce yalan söylediğimi düşünmenize sebep olacak bir durum var mıydı? Edward'dan bahsettiniz. Bu hikayeyi etkileyecek. Ya umarım kötü etkilemez. Lanet puanı veriyor diye aldım. Robert yanıma geldi ve hiç korkmadan çenemden tuttu. Beni tehlikeye atmaya mı cesaret ediyorsunuz? Beni yine zor durumda bırakmaya mı cesaret ediyorsunuz? O zaman beni rahat bırakın ve beni cezalandırmalarına izin verin. İzin veriyorum çünkü sen işe yaramazsın. Ve sonra belli ki yüzüme... Neyse, onu okumayacağım. Elini tutup sıktım. Cesaret etmeyin. Onu duvara fırlat, tehdit et. Oo, benimle oynamaya cesaret etmeyin. Öfkemi içime atarak Ellie'ye baktım. Sallanıp duvara çarptı. Kendimi haklı çıkarmaya bile çalışmadım. Nasıl cesaret edersin? Elinizi kaldırmanıza izin vermemeye nasıl cüret edebilirim? Tekrar ona baktım. Bu sefer ayaklarımın dibine diz çöktü. Seni mahvedeceğim. İşte tam da bu noktada kendimi tutamadım. Deneyin ama ben hiçbir şey yapmadım. Ama siz korktuğunuz için düşüyorsunuz. Ben kimseyi öldürmedim ve kimseye zarar vermeyi de düşünmedim. Beni suçluyorsunuz çünkü böyle oldu, böyle uygun. Öyle değil mi? Henry'yi kim öldürdü? Herhangi biri ama ben değil. O adamla ilgilenmiyorum. Emrinizi yerine getirmek ve sonrasında huzur içinde yaşamaya devam etmek istiyorum. Asılsız suçlamalara kulak asmamak istiyorum. Ama sanırım cadının neler yapabileceğini göstereceğim. Ay hayır. Bir bu şeydi. Niye öpüyoruz? Ona sarıl. Onu kendime doğru çekerek Robert'a sarıldım. Biraz dürtüsel olmasına rağmen yine de şefkatliydi. Omzunu okşadım ve göğsüne doğru indim. Görünüşe göre kasaba halkı için tehlikeli bir katilim Kont.
Onu cezalandırmayı mı yoksa yine de yakınınızda tutmayı mı tercih edersiniz? Gergin bir şekilde yutkundu ve teklifimin ona çok cazip geldiğini fark ettim. Geri çekilip Robert'a baktım. William Shakespeare'le konuşmalısınız efendim. Ormanda şiirlerin yazılı olduğu parşömenler bulundu ve bildiğiniz gibi büyüler de çoğu zaman şiirsel olarak yazılır. Shakespeare'i suçlamaya mı cesaret ediyorsun? Hayır, ne diyorsunuz? Sadece gerçeği söylüyorum. Shakespeare kıskançlık hakkında yazdığı bir oyunu bitirdi. Onu sahneleyeceğiz. Birkaç gün sonra ve sakinlerin her biri oynayacak. Sana gelince sen bu gösterinin ilgi odağı olacaksın. Nasıl? Cevap vermedi. Sessizce dışarı çıktı ve kapıyı arkasından kilitledi. Boş bir odada düşüncelerimle baş başa kaldım. Bir süre sonra kapı açıldı ve tanıdık yüzler gördüm. Ay, hepiniz birden mi geldiniz? İyi günler hanımefendi. İyi günler. Edmund ve Edward beni sadece başlarını sallayarak selamladılar. Siz ormandaydınız. Tek kadın. Henry öldürüldü. Benim suçum değil. Sanırım bunu biliyorsunuz. Ralph sessizdi. Cezalandırılacaksınız. Cezalandırılacaksınız. Sizin için geldik. Beni asacak... Okumayacağım. Sizi farklı bir ceza bekliyor şimdilik. Bu romantik bir seçenek arkadaşlar ama almayacağım ya. Edward'la konuşmak istiyorum. Hepsini alabiliyor muyduk? Peş peşe çıkıyorlar çünkü. Ralph hemen odadan çıktı. Edmund'u da çağırdı. Edward kaldı. Bana çok sert baktı. Edward'ın yeni, çok keskin bir bakışıydı bu. Bana itaatsizlik ettin ve yine de ormana gittin. Siz kimsiniz ki sizi dinleyeceğim? Belki de bütün bu cinayetleri işleyen kendisidir. Şüphelerini dile getirmeye cesaret edebildin mi sonunda? Siz başından beri benden şüphelendiğinizi hiç söylemediniz. Aksi halde Henry'i öldürmediğimi biliyorsunuz. Kütüphanede birlikte olduğunuzu biliyordum. Dans ediyorduk ve bir anlığına bunun sizin için bir anlamı olduğunu bile düşündüm. Ama siz, amaç her şeyden önemlidir, anlıyorum. Ama amaç ne? Madem bu kadar anlayışlısınız, kendiniz düşünün. Ne de olsa sen bir öğretmensin. Her şeyin cevabını biliyorsun. Başımı çevirdim. Edward'ın gitmesini istiyordum. O dikenli gözleri görmekten o kadar sıkıldım ki hayali üstünlüğünü hissetmek. Ama aniden Edward'ın elini sırtımda gezdirdiğini hissettim. Gizli bir şefkatle, sevgi dolu bir jest. Neden? Kendine iyi bak. Tek istediğim bu. Şimdi mi? Her zaman. Arkamı döndüm. Çaresizce onun gözlerini görmek istedim. Bakışlarında özel bir şey, kendime ait bir şey görmeyi umuyordum.
Ama yine sadece soğuk, dikenli Edward vardı. Ateşle oynamak, yangına sebep olmak mı? Biraz zaman geçti. Bir an gözlerimi kapattım. Açtığımda yanımda Edmund'u gördüm. Neden buradasınız? Zaferi kutlamaya mı geldiniz? Yenilgiyi. Kara kediyi üzerime siz mi saldınız? O zaman meyhanede tahmin etmeliydim. Sadece bir korsan değil, aynı zamanda bir aktör müsünüz? Bana kendi dostunuzu vermeye hazır mısınız? Benim büyücülükle olan tek bağım, seninle olan bağımdır. Ortak yenilgimizi kabul et. Robert'ın emirlerini ben olmadan yerine getiremez misiniz? Henüz yapmadım. Size göz kulak olamadım. Şimdi beni idam bekliyor. Yalan. Ama nedense bağlı olan ve tüm günahlarla suçlanan siz değil, bendim. Peki ya bana yalan söylemediyse ve o da mı tehlikedeydi? Hayır ya, ne alaka? Hiç zamanı değil şimdi. Üçlü adam sonunda beni yalnız bıraktı. Bakışlarımla duvarları sinirlice parçaladığım günler geride kaldı. Kaygı kalbimi kemirdiğinde. Şimdi sadece gülüyordum. Zihnimde hayali bir dansın içinde dönüyordum. Ay çok ani bir kapı çarpıntısıydı, korktum. Kapı açıldı ve John karşımda durdu. Kont kıyafetleri değiştirmenizi emretti. Beni öfkeyle yakaladı ve nefretle elbisemi yırttı. Gördüğünüz gibi ben yok. Bu sana yardımcı olmayacak. Ay bu elbise çok güzelmiş. Normalde en pahalıları almıyordum ama. Saç alınca farklı renkleri de oluyormuş. Gözlerimi bağladı ve aniden hemen düşünmem gereken birini hatırladım. Kurbağam nerede? Onun sesi var. Onun nesi var? Onun sesi var ne ya? Eğer Kont senin oyuncu olmanı ve Shakespeare'in oyununda oynamanı istiyorsa öyle olsun. Romeo'yu tanıyor musunuz? Neden aniden bir soru sormaya karar verdiğimi anlamadım. Ama birdenbire Romeo'yu tanıdığımı hissettim. Bir zamanlar birbirimizi tanıyorduk. Ama o nerede? Kim o?
Ne? Nasıl cesaret edersin? Cevap verin, korkuyor musunuz? Gülmek. Cevap verin. Romeo kimdir? Kraliçeden sonra ikinci kişi olan William'dan mı saklıyorsun? Ya da belki Romeo sizin hizmet ettiğiniz büyücüdür. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyorsun ve bilemezsin. Pis cadı. Tek yapabildiğim gülümsemekti. Aniden elimi yakaladı ve beni kendine çekti. Ve şimdi gözlerim kapalıyken bile sanki bu yerin içini görebiliyordum. Daha önce burada olabilir miydim? Acaba bir zamanlar bu hastanede tutulan kişi ben olabilir miyim? Bir zamanlar. Peki adın ne? Romeo. Bana neden yardım ediyorsun? Senin masum olduğunu biliyorum. Bunu sen mi yazdın? Ben ama bu senin yazdığın şey. Okuyacak mısın? Kalp ile gözün gizli bir anlaşması var. Birbirlerinin acısını hafifletiyorlar. Bakışlar seni boşuna aradığında ve ayrılıkla kalp boğuluyor. Şimdi. Bağırmak istiyordum ama kendimi tuttum. Gerçekten bir zamanlar burada mıydım? Gerçekten şiir yazdım mı? Acaba kalem aslında bir eser mi? Ve sanırım artık onu nasıl alacağımı biliyordum. Shakespeare'in canı cehenneme. Pekala oyuncu, başrolüne hazırlan. Kıskanç bir kocanın öldürdüğü bir eş olacaksın. Gözlerimi çözdü. Kendimizi yemek odasında bulduk. John işkence aletinin önünde durdu. Bu beni korkutamaz. Peki ya bu? Elbisesinin cebinden parşömenleri çıkardı. Bu nedir? Senin odanda bulundu cadı. Kızlar, onları ellerine alır almaz şiirlerle konuştular. Çığlık attı ve Rogers hemen odaya girdi. Onunla birlikte Thomasina, Regina, Desdemona ve Cordelia da girdiler. Bunların hepsinin boynu niye böyle? İşte senin şiirlerin, onlara yaptığı şey bu. Şiirlerin yazılı olduğu parşömenleri yüzüme fırlattı. Okudum. Bu satırları daha önce görmüştüm. Bu parşömenleri görmüştüm. Bunu ben yazmadım. Ne diyorsunuz? Böyle bir yeteneğim yok. Bu senin büyüğünden başka bir şey değil. Temiz bir parşömen ve bir tüy kalemi zorla elime tutuşturdu. Yaz hemen. Hepsinde ne yaptın? Henry'yi nasıl öldürdün? Hangi satırlarla? Ben şiir yazmıyorum. Yazmıyorum ve hiç yazmadım. Ama William Shakespeare yazıyor. Ama John sakinleşmedi. Elimi daha da sıkı tuttu ve sonra ben. Bilmediğim şeyi yüksek sesle söyledim. Kalp ve gözün gizli bir anlaşması var. Birbirlerinin acısını hafifletirler. Bakışlar seni boşuna aradığında ve ayrılıkla kalp boğuluyor. Söylediklerini yazacak cesareti göster. John yapma. Hepimize büyü yapacak. Eskisi yöntem daha iyi. Beni yakaladı ve alete doğru sürükledi aniden. Ne oluyor? Bölüm bitti. Değişik bir yerde bitti yani. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.